Herkese merhaba. GÖKOSİL'in P U B G maceralarımıza kaldığımız yerden yeni bir maçta devam ediyoruz. Yeni bir maçla birlikteyiz. Umarım güzel bir maç olur. Tuşlarda biraz değişiklik yaptım kendi çapımda. Umarım zorlanmayız. Alışmaya çalışıyorum. Bakalım ne yapacağız. Oyunumuza geçelim. Ne tarafa atlayabiliriz? Sağ taraf yoğun ama şöyle sola doğru atlayalım. Bakalım ne yapacağız. Evet, daha önce de demiştim. Etkinlik alanına atlamayı sevmiyorum. Çünkü herkes oralara atlıyor. Hemen ölüyorsunuz. Biz silahlanıp haritada gezmeyi tercih ediyoruz. Şöyle bir etrafa da bakalım. Görünürde kim var kim yok. Herkes etkinlik alanlarına gittiği için boş etrafımız güzel. Ama bütün oyunlarda söylüyorum. bir iki dakika geçmeden illaki birileri geliyor, dibimizde bitiyor. Başlıyor sıkmaya. Kesin gene öyle olacak. Nasıl bir hile kullanıyorlarsa haritada kimin nerede olduğunu görüyorlar. Bizi de yakında hedef olarak görenler geliyor. Bot mudurlar onu da bilmiyorum ama. Durduğu yerde pıt pıt tek tek atan birisi değilse bot da değildir. Genelde bot öyle oluyor. Çatır çutur saydıran bot bilmiyorum var mı? Şimdi bakalım.
İyi oynayan bir abimiz de var. Az önce davet attı. Dedim abi sen oyna. Ben dedim tekli gireceğim. Hem tuşlara bakacağım. Hem de biraz dedim rank kasacağım. Çünkü olmam gerektiğinden düşük benim rankım şu an. Yani onun bayağı iyi. Onunla biz girdiğimizde çatır çutur vuruyorlar yani. Hiç affetmiyorlar. Oyundaki rank önemli. Rank seviyesi. Yani seviyenize göre rakipler geliyor. Benim anladığım bu. Çoğunlukla öyle oluyor. Şimdi adam as otoritesi ise biz platindeysek o adamla eşdeğer mücadele edemeyiz yani. Biraz öyle oluyor. Biz oyunu zevk için oynuyoruz, kasmadığımız için. Sürekli de girmediğimiz için. Her şeyinden de anlamadığımız için fazla gelişim gösteremedik. Gösteremiyoruz. Kendi çapımızda oynuyoruz işte. Klan, klanımız da var kendimize ait. TURKİSHHUNTER. Ama işte hani geliştiremedik. Evet, düşmanımız var. Arkamızda geldi. Şimdi ateş etme tuşunu değiştirdim. Bu beni davet abi, eden abimin dediği gibi ona da alışmaya çalışmak için çalışıyorum. O yüzden oynuyorum biraz da. Şu an biraz zor geliyor ama bakalım. Evet, vektörümüzü aldık. Benim silahım vektör. Özellikle sevdiğim silahlardan biri. dört x'i bıraktık, iki x'i bıraktık, şarjörümüzü taktık. Hadi onu da kuşandık. Elmamızı bıraktık. Bir de enerji basalım.
Aa, mermi. Mermiyi de aldık. Tamamdır. Bir enerji daha basalım. Birileri gelir şimdi zaten. Hadi yemek de yiyelim. <laughs> Koş Gökosil'in koş. Aracı almıyorum ya. Roket bulursam daha güzel olur benim için şu an. El bombamız hazırda olsun. Arkaya da bakalım. Şöyle binalara doğru gideyim biraz. Dediğim gibi bak hemen birileri geliyor. Buluyor. Ne hikmetse. Şimdi buraya da birileri gelir illaki. Gelsin abi gelsin de. Hilesiz gelsin. Şu hile olayına ayar olduğum kadar hiçbir şeye ayar olmuyorum ya. Bir uzatma şarjör lazım bana şimdi. Bulabilirsem. Evet, roketimizi bulduk. Ah be abicim, uzatma şarjör. Aramızda fena değil yani, bir tek atımlık keskin nişancı silahı alabilirim aslında. Dükkandan ama bakalım. Şu an şarjöre odaklandım. Dükkandan şarjör de alabilirim ama geldiler. Bu tarafta gözüküyor. Şöyle açayım biraz. Neredesin lan? Evin içinde mi ya? Hı, burada.
Bir arkadan gelmemiz eksikti. Veya çapraz ateşte kaldık. Sen bir öl kardeşim. Şimdi sıra diğerinde. Yani bu yeni tuş şeyine alışana kadar atış, atış tuşuna biraz zor çekeceğim. Arkadan sıkıyor lan anda. Bak nerede ya? Lan. Dibime kadar geldi adam ya. Hay Allah'ım ya. Bot mu bunlar acaba? Merak ediyorum ya. Bak hala orada. Çakal. Hı, bu da gitti. Abi bu uzatma şarjörüm olsa daha kolay öldüreceğim. on dokuz mermi atıyor hemen bastığım gibi tırırt gidiyor yani. Şarjör değişene kadar adam geliyor indiriyor ya. Ha, bunlar indiremedi ama daha iyi bir adam olsa indirmişti. Belki de bottu bunlar, bilmiyorum. Neyse dur bakalım. Yani bak bismillah. Atladık direkt buraya geldik. Dört tane kill. Hemen etrafında birileri bitiyor abi. Ya hileli oyuncu ya bot. Başka bir izahı yok yani bunun. altı x'i var. Neyse yürüyelim bakalım. Buraya dalmış mıydık? Dalmıştık. Şu eve bakmamıştık. Buraya da bakalım.
Motorla gelmiş. Neyse bakalım. Allah'tan altı x'imiz var da. Alana bakalım ortaya. Tamam. Böyle gidelim abi. <coughs> Neredeyiz? De ortaya yakınız ya. Öte. A, etkinlik alanına gideyim mi lan? Gideyim anasını satayım. Bir kere de biz gele- girelim. Ama şarjörüm yok işte. Dur bakayım burada buluruz büyük ihtimal. Ölmezsek. İlla ki iyi oyuncular var. Bizi de haklayacak birileri çıkar. Hani böyle aradığın şeyi bulamazsın ya. Özellikle aradığında bulamazsın. Aynı o durum şu an. Burada kapışmışlar sağlam. Lan yanlış tuşa bastık. Allah cezanı vermesin. Dur. Abi öyle bir dar, dar ki ekranım. Burada da yok. İşte dur bakayım. En azından bir canlanma kartım olsaydı diyeceğim. Gel bakayım. Ne alabilirim?
Yok ya. Abi sekiz x almaya gerek var mı? Alalım hadi ya. üç x'i nereden kapmışız lan? altıyı bıraktık. Tamam mı? Tamamız. Buraya bakmış mıydım lan? Buzların arkasına. Buz duvarın. dört x. Ya harbi. Boş ya. Alan nerede? Hoppa. Hoppa. Neredesin? Gördüm canım. Sakin. Botsun büyük ihtimal diyeceğim ama. Lan. Dur oğlum, bot mod derken öldürecek herif. Bas bakayım. Adama bot dedik, çatır çutur vurmaya başladı. <laughs> Hakaret saydı herhalde. Sakin aslan, seni indiririz biz. İnanıyoruz buna. Sen şu kafanı bir çıkar bakayım bana. Bak. Bu kadar. Yani bir kafadan koparma izlettik. Şöyle dolanayım bakayım gelen olacak mı? Zaten kırmızı alan geldi.
Bak. Bu sefer de arka taraf. Aha. Önümde lan. Abi tuşa alışamadım hala ya. Bot bu ya. Vallahi tuşa alışamadım hala ya. Hop. Nereden sıktın? Buradan. Çıkar kafayı. Öldü mü lan? Ha, şarjörü de bulduk. Bak şimdi. Bu da paket. Lan. Bu da paket. Ne oluyor lan? Etrafımı sardılar be. Benim gelmemi beklediniz oğlum buraya. Hayırdır? Neredesin? Arkada. Dur önce bir enerji basalım. Sık bakayım bir iki tane daha. Yerini göreyim. Binada olabilir mi? Oo yok. Çok dibimde lan. Böyle siper alacağım bir yerler olması lazım abi. Yine bu karşıdan bir yerden sıkıyor abi ya. Aha.
Evet, kafadan. Hop. Hop. Aa! Ulan be. Tüh. Kötü gittik. Ama güzel maç oldu değil mi? Bak böyle olsun. Canımı yesin. Kaç? on üçüncü olduk. yirmi iki dakika oyunda kaldık. İyi, güzel küvet bile aldık biz ganimeti. Tamam abi. Bak. Ne olmuş? Üçlü öldürüş yapmışız. Tamam, güzel abi. dokuz kill almışız. Ama zevkli maçtı ya. Botları öldürüp birinci olmaktansa böyle bak pusuya düş düşürdüler resmen. Anasını satayım. Sağ, sağlı sollu geldi adamlar. Zevkli oluyor çatışmak. Ha, tektik. Takım olsaydı alırdık maçı her türlü. Daha uzaktaki adamı indirirken arkadan adam geldi. İşin tuhafı, beni öldüren adam karşımdaydı ya duvarın orada. Arkadan da ayak sesi geliyor. Bir kişi daha vardı orada. Yani kulaklıktan çok net duydum. Arkamda da adam vardı. O öldüremeden o geldi öldürdü. Güzel oldu maç. Kilimiz az ama güzel. Neyse. İzleyenlere teşekkürler. Herkese iyi oyunlar. Ha bir de yenildiğim maçları da paylaşıyorum ben. Güzel zevkli maç olursa. Sırf yendiğim maçlar değil veya aldığım maçlar değil. Kaybettiğim güzel zevkli maçları da paylaşıyorum. Ekstra bilgi olsun. Herkese iyi oyunlar.